Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenlerim. Evet, olanlar, yapılanlar affedilmez gerçekten. Füze yağmuru başladı. İki taraftan uçaklar, füzeler havalandı, kapışma başladı. Pakistan'da gecikmeksizin ateş edince Hindistan-Pakistan sınırı boyunca tüm hava savunma sistemlerini aktive ettiğini bildirdi. Evet, Hindistan-Pakistan arasındaki çatışma öyle yenilir yutulur bir çatışma değil. Ve savaş gerçekten önemli ve savaşta olabildiğince tabii ki göreceğiz. Değerli izleyenlerim, şu anda evet şu anda gelen bilgiler evet e, gelen bilgiler e, iki tane iki tane Hindistan uçağının düştüğü yönünde. Evet, Pakistan'da çok ağır bir şekilde karşılık veriyor. Sınır boyunca topçu birlikleri durmadan vuruyor ve durmadan yoğun bir şekilde ses e, fırsat vermiyor. Pakistan iki tane Hindistan hava üssünü vurdu. Hint uçakları cayır cayır yanıyor. Evet, iki tane uçak vurdu. Ee, normalde düşürdü ama Hint hava üssü vuruldu. İki üssü vuruldu. Hindistan'a çok yoğun bombardıman var. Tabii ki Hint kaynaklarından gelen bilgileri de ne yapıyoruz? Görüyoruz. Saldırılarına anında yanıt veriyor şu anda. Ve Pakistan ordusu ile Hindistan ordusu arasında şiddetli çatışmalar var. Pakistan jetlerinin Keşmir hattında uçuş yapan bir helikopteri düşürdüğü söyleniyor. Bunu da size söyleyelim. Çin ordusunun Hindistan sınırında alarma geçtiği belirtiliyor. Hindistan saldırılarında bir Pakistanlı kadın daha, evet şu anda yaralanmış haber geldi. Pakistan Hindistan'a en az on beş hava saldırısı düzenledi. Tekrar veriyorum size, şu anda on beş hava saldırısı düzenledi. Pakistan Hindistan'a füze atışlarına başladı. Akıncı TİHA'lar havalandı. F on altılar havalandı. J F on yedi savaş uçakları havalandı. An itibariyle Pakistan topçu birlikleri Hindistan'ın, evet Hindistan'ın Bihimber Gal bölgesini bombalıyor. Evet, e, Bihimber bölgesi vuruluyor şu anda Hindistan'da ve bu bölgede yoğun bir bombardıman yapıldığı bilgisi geldi. Evet, durmuyor şu anda topçu birlikleri. Çok yoğun bir atış var. Çok yoğun bir dalgalanma var ve çok yoğun bir vuruş var. Ve bombardımanlardan gelen tabii ki yanma görüntüleri var. Füzelerin düşme görüntüleri var. Şu anda gördüğünüz bir bölgede Pakistan hedeflerine atılan bir Hint füzesinin oluşturduğu duman bulutu gözükecek. Evet, geldikçe bilgi size aktarıyorum.
Ee, şu anda değerli izleyenler Pakistan karşılık veriyor. Hindistan'a karşılık veriyor ve sınır bölgesinde çok yoğun bir çatışma var. Ve Pakistan bakalım bir sürpriz yapacak mı? Keşmir'de bir Hindistan helikopteri vurulmuş. Seyir halinde olan bir helikopter savaş uçaklarının attığı hava hava füzesiyle vurulmuş. Bunu da belirtelim. Ee, bildiğiniz üzere şu anda çok çetin bir durum var Keşmir'de. altı yüz bin Hindistan askeri de Keşmir bölgesinde konuşlanmış durumda. Bakalım nasıl olacak? Bakalım nasıl olacak? Ee, evet, gördüğünüz gibi Pakistan medyasının iddialarına göre Pakistan güçleri Hindistan'a ait bir e, Tugay'ın karargahını yok etti. Evet, inanılmaz şeyler oluyor. İnanılmaz şeyler oluyor. Evet. E, şu anda inanılmaz şeyler oluyor. E, bir emir verilmiş. Bir de Sihingar ve Panadot hava üssü Pakistan savaş uçaklarından atılan birden fazla füze tarafından vuruldu. Hava üsleri vuruldu. Hindistan gerçekten kayıp veriyor. Türkiye'nin desteklediği Pakistan sahada avantajlı gözüküyor. Eğer haber kanallarını tarıyoruz. Hint kanallarına da bakacağız. İnanılmaz derecede bir bilgi kirliliği yapmaya çalışılıyor. Tabii ki medya, dış medya, Avrupa basınında tabii ki biraz daha bu e, Hindistan yanlısı haberler de olabilir. E, ama bunu biz tabii ki daha iyi süzgeci almak istiyoruz. Hindistan içinde sivillerin bulunduğu bir camiyi hedef aldı. Şehitler var. Camileri vurmaya başladılar. Hindistan'dan başka bir şey beklenmez zaten. Hindistan böyle bir devlet, böyle bir yer, böyle bir memleket. Evet, şu anda Hindistan'a e, gereken kardeş ülkemizin e, cevabı çok net gidiyor. İnanılmaz derecede çok yoğun bir vuruş var ve bu atışlar önemli. Hindistan'ın Pakistan'a füzelerle vurduğu an kameralara böyle yansıdı, bakın. Nasıl büyük bir füze göreceksiniz şimdi. Evet, çok büyük bir füzeyle vurdular ve bu füze önemli bir, tabii ki çok büyük çok büyük tahribata yol açtı bölgede. Tabii ki balistik füzelerle vuruyorlar ve acımıyorlar. Yani yıkıcı bir saldırı yapıyorlar. Pakistan'ı diz çöktüreceklerini sanıyorlar. Evet, görüntü geldi. Evet, Pakistan topraklarında düşen bir Hindistan balistik füzesi. Savaş başladı. Ee, size özet tekrar vereceğim. İki tane Hindistan hava üssü vuruldu. Şimdi yeni gelen habere göre bir Hindistan helikopteri vuruldu. Ee, bir de e, iki tane Hindistan savaş uçağını düşürdük diyor Pakistan Savunma Bakanlığı. Evet, çok çetin başladı. J F on yedilerin, F on altıların, Akıncı TİHA'ların havalandığı bilgileri geliyor. Akıncı TİHA'ların cephe gerisine süzme, yani radara yakalanmadan girebilme imkanı var. Ve bu nasıl gerçekleşecek gerçekten merak ediyoruz.
Şu anda Pakistan'da vurulan bir binayı görüyorsunuz. Pakistan'da vurulan bir binadan görüntüler getirdim ekranlarınıza. İnanılmaz derecede şu anda yoğun bir bombardıman var Pakistan'dan Hindistan'a doğru. Pakistan, Muhri'deki Tabya Camii bu gece Hindistan füzeleri vuruldu ee, ve birçok sivil hayatını kaybetti. Hindistan suyu keserek savaş konusunda karşı, karşılığını kanıt, kaşındığını kanıtladı diyor. Şimdiye kadar Hindistan'da iki savaş uçağı ve bir helikopter düşürüldü. Evet, net. Ve iki hava üssü tahrip edildi. Bakın, elimize geçen net bilgileri veriyorum. Hindistan saldırısına da çok sert yanıt verilerek Hindistan'ın tabii ki oturduğu yerde durması bekleniyor. Ee, Hindistan'ın akıllanması gerekiyor. Ee, şu anda e, güçlü bir cevap veriliyor şu anda. Evet, inanılmaz derecede güçlü bir cevap veriyor ve devam ediyor. Durma yok. Cevapta durma yok. İyice sarsıldı Hindistan. İyiden iyiye sarsılmaya devam edecek. Buna fırsat vermeyecek şu anda Pakistan. Evet, son gelen bilgileri tekrar aktardım. İki savaş uçağı düşürüldü. Hindistan'a ait bir helikopter düşürüldü. Zayiatlar artmaya devam ediyor. Ve bu zayiatlar arttıkça tabii ki Pakistan bırakın bırakmayı seyir füzeleriyle topçu birlikleri Hindistan'a inanılmaz bir saldırı başlattı. İnanılmaz bir saldırı başlattı. Keşmir'i kurtarmak mı hedef? Evet, bir inek çiftliği hedef alındı deniyor camiye karşılık. Evet, bunu da size belirtelim. Her şeyi düşünmüş Pakistan ordusu. Bir inek çiftliğini hedef almışlar. Ee, onların da ibadet yeri orası, Hinduların biliyorsunuz. Ee, şu anda evet gördüğünüz gibi yoğun bir atış var. Evet, yoğun bir atış var ve bu atışlar önemli bir şekilde e, yerlerini buluyor. Pakistan dersini iyi çalışmış gerçekten. E, çok yoğun bir bombardıman yapıldığı bilgileri geliyor ve bilançolar gelecek. E, e, Hindistan Pakistan'a saldırıyor ama cevabını fazlasıyla alıyor bakın. Yani böyle bir füzelerle sivil alan vurulur mu? Ve şöyle bir bilgi geldi. Pakistan Hindistan Tugay'ını yok etti. Evet, bu da çok önemli. Askerlerin kaçış görüntüleri var. İnanın e, bir görüntüyü getireyim ekranlarınıza. Hoş geldin Ümit kardeşim. Sefalar getirdin. Evet, tam bir savaş zamanı geldin. Çünkü böyle haberler vermek tabii ki bir yerde e, üzücü, insanlar vefat ediyor. Şehit olanlarımız var. Hindistan tarafında belki suçu olmayanlar var. Sivil vatandaş anlamında. Ama bu bir savaş ve üzücü bir durum. Ama istiyorduk ki olmasın. Ümit kardeşim, şu anda bilanço böyle. E, iki, şu anda gelen ekranlara gelen şeyde bir Tugay yok edilmiş. Hindistan tarafında bir Tugay'ın yok edildiği bilgisi var.
Evet, Tugay. Ee, Tugay'da kaç kaç asker var diyoruz bakalım. E, beş bin asker oluyor bir Tugay'da. Evet, beş bin askerin olduğu bir alan vuruldu. Bunu da size söyleyelim. Hindistan da buna şimdi karşılık verecek. Hindistan diyor ki sınır boyunca hava savunma sistemlerimi aktif ettim diyor. Yani hadi bakalım durdur. Hadi bakalım Akıncı'yı durdur diyorlar onlar da. Pakistan'ın, evet Pakistan Hindistan'a ait Tugay'ı yok etmiş. Evet, tekrar söylüyorum, yok etmiş. Hindistan iyi başlamadı. Pakistan ağırlıklı olarak çok ses getiriyor. Hindistan saldırılarına yanıt veriyoruz diyor e, Sayın Başbakan Şahbaz. Şu anda düşen bir, evet, Rafale uçağının fotoğrafı geldi değerli izleyenler. Evet, son dakika bilgisi, ilk defa buradan izleyeceksiniz. İlk defa buradan izleyeceksiniz. Ee, yaşasın Koral, yaşasın Koral, yaşasın Koral. Evet, şu anda Rafale savaş uçağının görüntüsü, düşürülen Rafale savaş uçağının görüntüsünü getiriyoruz ekranlara. Herkes ekranlara, canlı yayında savaşı anlatıyoruz. Yeni düşürülmüş olan Rafale savaş uçağı, evet şu anda görüntüsü geliyor, cayır cayır yanıyor. Evet, gördünüz, yani Hindistan uçaklarına şans yok. Pakistan'a bombalamaya kalkan Hindistan uçakları büyük bir şok yaşıyor. Nasıl bir şey diyorlar bu, bizi nasıl durdurur diyorlar. Evet, canlı yayınlarımız devam ediyor değerli izleyenler. Hindistan Pakistan savaşı başladı. Hindistan, evet Hindistan Pakistan'a füzeler yağdırdı ve uçaklarla saldırdılar. Füzeler fırlattılar ama son gelen bilgiler Pakistan Rabbim evet koruyor. Pakistan çok hızlı yanıt verdi. Teşekkürler Pakistan, gurur duyuyoruz. Seyir füzeleriyle lütfen bu yayını beğenin. Bu yayını beğenin ki tüm kardeşlerimize, tüm Türk İslam dünyasının haberi olsun. Lütfen like tuşuna basalım. Evet değerli izleyenler, şu anda olanlar bunlar. İnanılmaz şeyler oluyor. Rafale savaş uçağı düşürüldü. Rafale savaş uçağı düşürüldü değerli izleyenler. Evet, gördüğünüz gibi inanılmaz duygular içerisindeyiz. Kardeşlerimizin başarısını istiyoruz. Kardeşlerimizin gücünü istiyoruz. Kardeşlerimiz evet şu anda en iyisi olsun istiyoruz. Keşmir'deki saldırıya karşılık, o komploya karşılık Pakistan iyi sabretti. Şu anda Pakistan Cumhurbaşkanı Hindistan'ın Pakistan'a saldırısının ardından bugün saat onda Ulusal Güvenlik Komitesi toplantısı çağrısında bulundu. Evet, yoğun bir hareketlenme var Pakistan'da. Şu anda Pakistan, Hindistan askeri karargahına saldırı başlattıydı. Yok etti. O bilgiler de geliyor. Askerlerin kaçış görüntüleri var. Hindistan'ın füze saldırısı Pakistan'a ait bir cami isabet etmesi tabii ki bütün şu anda Pakistan'ı çıldırttı.
Hedefin cami olması tabii ki çok daha üzücü. Yani burada Hindistan ne yapmaya çalışıyor? Ne mesaj vermeye çalışıyor? Şu anda Pakistan medyası iddialarına göre Pakistan güçleri Hindistan'ın bir Tugay'ının karargahını yok etmiş. Evet, tekrar bu bilgi teyitlendi. Evet, saldırılar devam ediyor. Nokta atışı yapıyor. Pakistan iyi hazırlandı diyorum. Evet, nokta atışı yapıyor. Bunu söyledim. İnanılmaz şekilde cevabı net ve nokta atışı ile olması hepimizi burada tabii ki gururlandırıyor. Arkadaşlar, birazdan tekrar canlı yayın açacağım. üç dört dakika sonra tekrar karşınızdayım.